Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün takip ettiğim coinleri düşük potansiyelden yüksek potansiyele doğru sıralayacağım. D satırına potansiyeli alt sırada olanları sıralayacağım. C'ye potansiyeli D'den daha yüksek olanları, B'ye C'den daha yüksek potansiyelleri, A'ya B'den daha yüksek olan potansiyelleri ve S satırına da en yüksek potansiyeli olan coinleri sıralayacağım arkadaşlar. Yalnız bu coinler içinde henüz piyasaya çıkmamış olanlar var. Örneğin Jupiter 31 Ocak'ta piyasaya çıkacak. Monad henüz çıkış tarihi belli değil. Daha sonra ZK Sync var. Bunun da çıkış tarihi henüz belli değil. Dolayısıyla bunları da listeye koyuyorum. Eğer ki çıktıklarında market cap 300 milyon dolar ve altındaysa ben değerlendirebilirim diye düşünüyorum. Şimdi Bitcoin'le başlayalım arkadaşlar. Bitcoin'i D satırına alıyorum. Yanına Ethereum alıyorum. Onun yanına Solana'yı koyuyorum. Daha sonra AVAX, daha sonra Cosmos, Atom. Bu coinleri en alt satıra yerleştiriyorum. Bunlar taban, en sağlam altcoin'ler ve D satırına bunları koyuyorum. Şimdi bir üst satıra geldiğimizde buraya öncelikle ZK Sync, Oasis, daha sonra Quant, bir de XRP var. XRP'yi de Atom'un, Cosmos'un yanına koyuyorum arkadaşlar. Bu 5 coin zaten en sağlam altcoin. Dolayısıyla da en temel kısımda bunları koyuyorum arkadaşlar. Şimdi geçelim. ApeCoin, bunu da Quant'ın yanına koyuyorum. Daha sonra bir üst satıra geçtiğimizde Sei'yi yerleştiriyorum buraya. Onun yanına Arbitrum, Arbitrum'un yanına Illuvium, Daha sonra IMX token'ı koyuyorum. Ve bunun yanına da Star Atlas'ı koyuyorum arkadaşlar. Ve bir de Wilder World. Bunu da B satırına ekliyorum. Şimdi bir üst satıra geldiğimizde buraya ilk olarak Aptos'u koyuyorum arkadaşlar. Daha sonra bunun yanına Mina, Mina'nın yanına Moonbeam, daha sonra onun yanına Sidus ve Sui, Kadena ve Celo'yu yerleştiriyorum arkadaşlar. Şimdi en üst kısma geldiğimizde buraya ilk olarak Neon'u koyuyorum arkadaşlar. Neon bu aralar Aave Neon'un ekosistemine geçmek üzere bir oylama yapıldı. Oylama çoğunlukla Neon'a geçmesi yönünde ve önümüzdeki haftalarda Aave Neon ekosistemine girerse Neon'a büyük bir likidite akacaktır ve Neon geçen haftalarda başladığı rally'e devam edecektir diye düşünüyorum. Daha sonra bunun yanına Connext'i ekliyorum arkadaşlar. Connext. Daha sonra Jupiter'i ekliyorum. Jupiter ay sonunda 31 Ocak'ta çıkacak. Bunun yanına Playable Games, onu ekliyorum. Daha sonra bunların yanına Monad. Monad'ın henüz çıkış tarihi belli değil. Fakat paralel EVM'lerden olduğu için, hızı da yüksek olduğu için bunu da buraya koyuyorum arkadaşlar. Umarım piyasaya çıktığında market cap'i düşük olur. 100 milyon ve altında olur. O zaman çok güzel kazançlar bırakacaktır diye düşünüyorum. Daha sonra bunun yanına Layer Zero'yu koyuyorum arkadaşlar. Layer Zero'nun da daha çıkış tarihi belli değil. Fakat potansiyeli çok yüksek. Bir de tabii piyasaya çıktığındaki market cap'i önemli. Yani 300 milyon doların altında olursa veya 100 milyon dolar civarı, o zaman değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Yüksek kazançlar için. Daha sonra bunların yanına Shrapnel'i koyuyorum ve Sailor Kryptonite koyuyorum. Bir alt tarafa Mint Layer'ı ekliyorum arkadaşlar. Mint Layer bir üstte de olabilir ama şu an market cap'i 100 milyon dolarlar civarında olduğu için bir alta buraya ekliyorum. Fakat bu belli olmaz. Üsttekiler kadar potansiyeli de var aslında. Hemen hemen arada bir yerlerde bu. Naka'yı Wilder World'un yanına ekliyorum. GMX'i Ape'in yanına ekliyorum. Ve Solidus'u da buraya ekliyorum arkadaşlar. Solidus AI Tech buraya ekliyorum. Evet, gördüğünüz gibi benim takip ettiğim altcoin'leri potansiyellerine göre D satırından S satırına kadar sıraladım arkadaşlar. Dolayısıyla benim en büyük beklentim şu S satırında, daha sonra A satırında, daha sonra B'de, C'de ve D'de. Bu tabii benim düşüncem arkadaşlar. Bir yatırım tavsiyesi değildir. Sizler de kendi araştırmanızı kendiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip takip etmeyi unutmayın.